Sporda yirmi sekiz bin seyirci kapasiteli bir stadyumu Sakaryalı spor severlere armağan ettik. Sağlıkta on beş yılda kırk üç adet tesisi sizlerin hizmetine sunduk. İçinde iki yüz yataklı Sakarya Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nin de olduğu yedi sağlık tesisimizin inşası sürüyor. Bunların dışında şimdi bir hazırlığımız var. O da inşallah bin yataklı bir şehir hastanesi inşası için çalışmalarımız sürüyor. Toplu konutta Sakarya'da yedi bin dört yüz konut projesini hayata geçirdik. Sakarya'ya iki bin iki yılına kadar yüz otuz üç kilometre bölünmüş yol yapılmıştı. Biz on beş yılda buna iki yüz on bir kilometre daha ilave ettik. Ayrıca yedi adet projemizin ise inşası sürüyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Kurtköy Akyazı kesimi de bunlar arasındadır. Yap işlet devret modeliyle ülkemize kazandırılan bu otoyolu inşallah iki bin yirmi yılında tamamlıyoruz. Ankara, İstanbul Yüksek Hızlı Tren projesi sadece Ankara ve İstanbul'un değil, aynı zamanda Sakarya'nın da en önemli projelerinden biri. Sadece hızlı treni değil, Sakarya'ya hızlı tren fabrikasını kurmak da bize nasip oldu. Bu fabrika hızlı tren setlerini ve metro araçlarını üretiyor. Şu ana kadar yüz altmış altı adet tren setinin üretimi burada tamamlandı. Gebze, Sabiha Gökçen, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, yeni havalimanı, Halkalı Hızlı Tren projemizin yapım ihalesine bu yıl çıkıyoruz. Uzunluğu yüz yirmi dört kilometre olan bu hat, İpek Demiryolu güzergahının ülkemizden geçen bölümünün Avrupa bağlantısını oluşturan kısımlarından biri. Maliyeti sekiz buçuk katrilyon lira olan bu hızlı tren hattını iki bin yirmi üç yılında hizmete açmayı hedefliyoruz. Sakarya sanayi için çok kritik bir proje olan Karasu Limanı'nın biten kesimlerini hizmete aldık. Tamamını birkaç aya kadar işletmeye açıyoruz. Fakat Adapazarı'nı Karasu Limanı'na ve sanayi tesislerine bağlayacak demiryolu projemizin yapımı da devam ediyor. Bu projenin alt ve üst yapı imalatları dahil tamamı iki bin bir yılı içerisinde tamamlanacak. Ayrıca tabii Karasu'ya dev bir yatırım daha geliyor. Nedir o? B M C, o da Karasu'da inşa ediliyor. Tabii B M C'nin Karasu'da inşa edilmesi demek, evet, aynı zamanda burası savaş sanayinde de, savunma sanayinde de önemli bir merkez haline geliyor. Son on beş yılda Sakarya'da toplam bir virgül iki katrilyon lira tutarındaki tarımsal desteği de hatırlatmak isterim. Kardeşlerim, biz ana muhalefet gibi istismar siyaseti değil, hizmet, proje ve eser siyaseti yapıyoruz. Ana muhalefet FETÖ'ye destek vermekten, bölücü terör örgütüne payanda olmaktan arta kalan vaktini ne yazık ki çok lüzumsuz işlerle harcıyor. Hep söylüyorum, bunların Türkiye'de dikili bir ağaçları dahi yok. Çünkü bunların millete hizmet gibi bir dertleri bulunmuyor. Her fırsatta gerilimi artırarak, milletimizi birbirine düşürerek bugüne kadar gelmeyi başardılar. Ancak denizin bittiğini, yalan ve iftiralarla bir yere varamayacaklarını elbette anlayacaklardır. Atalarımızın güzel bir lafı var. Huylu huyundan vazgeçmez diyor. Bunlar da alışkanlıklarını bir türlü bırakamıyorlar. FETÖ'cülerin kulaklarına fısıldadığı bühtanlar üzerinden milletimizi oyalamaya, ülkeyi kendi kısır çekişmelerine hapsetmeye çalışıyorlar. Biz elbette bunlara prim vermeyeceğiz. Kendi gündemimize yoğunlaşacak, Sakarya'ya son on beş senede yaptığımız hizmetleri daha da katlamanın mücadelesini vereceğiz. Şunu unutmayın, millet en büyük hakemdir. Kendine hizmet edenle sabah akşam Türkiye düşmanlarına yancılık yapanları bu millet görüyor. Kimin ne yaptığını, hangi partinin kendisi için çalıştığını insanımız çok iyi biliyor. Herkesin notunu da seçim sandığı önüne gelince veriyor. İnşallah iki bin on dokuz seçimlerinde de milletimiz yine basiret ve ferasetle hareket edecek, kendisi ve ülkesi için en doğru olanı Allah'ın izniyle yapacaktır. Bizim görevimiz o zamana kadar çalışmak, gayret sarf etmektir.
Çok teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi bugün yine tarih yazsın.